Merhabalar hanımlar, Seremoni'den yine şahane bir etek takımla geldim. Eğer etek giymeyi seviyorsanız, etek takım bekliyorsanız bu takım kaçmaz. Yani bu takımı kaçırmayın. Benim tavsiyem o kadar rahat ki üzerinizde hiç yok gibi e, pamuklu, tiril tiril yaz aylarında kurtarıcınız olacak bir takım. Şöyle kumaş kalitemi yakından göstermeye çalışayım. Likralı, esnek, yumuşacık ve aynı zamanda incecik bir pamuklu kumaş. Eteğimiz şöyle kiloş iniyor, beli lastikli. Arada şöyle e, paraşüt kumaştan geçişlerimiz var. Kol manşetlerinden büzgülü. E, iki renk seçeneğimiz var. Bej ve üzerimdeki oranj rengimiz. Zemin siyah. bir iki üç bedenden oluşuyor. otuz altıdan kırk sekiz elliye kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Kalıbımız rahat, üzerimdeki bir beden. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.